Ankara Eczacılar Odası bizi ziyaret etti. Onları adına da bütün Türkiye'deki eczacılara da buradan bu konudaki bilgilerimizi aktarmak istedim. Bütün eczacı arkadaşlarıma selam ve saygılarımı sunuyorum. Eczacılar Odası Başkanımızla beraber uzun süredir bu poşet konusunda sıkıntıları tartışıyoruz. Onlarla bir konsensusa vardık. Aslında bizim derdimiz tabii poşetten uzaklaşmak. Yani toplumda bir poşet bağımlılığı oluşmaya başladı. Tabii Eczacı Odası Başkanımız ve yönetim kurulu üyelerimiz bir hassasiyeti var. Özellikle hastalarımızın ilaçlarındaki mahremiyeti görerek bu poşetlerin mecburen kullanılması gerektiğini söylediler. Hatta ben onlara eskiden nasıl oluyordu poşet çıkmadan diye söylediğimde de eskiden kağıda sarıyorduk dediler. Dolayısıyla biz bazı ilaçları hakikaten poşetsiz veremeyiz. Ama hasta psikolojisi de olduğu için hasta psikolojisinden dolayı da onlardan poşet parası istememiz de çok zor dedikleri için oturup bu konuyu konuştuk. Sayın Bakanımız Murat Kurum'la da görüştük ve 20-35'lik ve 20 santime 35 santim olan, yani yüksekliği 35, genişliği 20 santimi aşmayacak ve 15 mikrondan da daha az olan poşetleri bir muafiyet tanıdık. Onları ücretsiz hastalara sadece ilaç koymak için müsaade ettik. Yani genişliği 20 santim, yüksekliği 35 santimin altındaki poşetler ilaç satışlarında bedava olacak. Yani dolayısıyla ama bunun üzerindeki poşetlerin kesinlikle parayla verilmesi gerekiyor ve eczanelerde bulunan diğer kozmetik ürünler gibi veya diğer ilaç dışındaki ürünlerin satışlarında eğer müşteri poşet talep ederse ona mutlaka para talep edilmesi, o 25 kuruşun alınması gerekiyor veya kasaya 25 kuruşu girilmesi mutlaka gerekiyor. O poşetlerde zaten mecburen bir barkod olacak ve barkodun okutulması gerekiyor. Eğer eczanelerde barkod makinesi yoksa da o kasada mutlaka poşet tuşunun olması gerekiyor. Dolayısıyla bunu aslında biz Türkiye'deki poşet azaltımını sağlamak, 45 milyar poşet tüketimi var Türkiye'de. Bunu aza indirgemek, kişi başına 500 tane poşet kullanılıyor. Danimarka'da bu kişi başına 4 poşet kullanılıyor yılda. Bu rakamı azaltmak hem ekonomik açıdan hem de cari açığı düşürmek için hem de sağlık açısından, insanların sağlığı açısından önemli buluyoruz. Çünkü plastik doğada çok 500 senede yok oluyor ve bunları biliyorsunuz besin zinciri insana geliyor, hastalıkları artırabiliyor. Onun için Bizim derdimiz bu. 31 Mart'a kadar da bu ellerindeki poşetleri tüketsin eczacılarımız. 31 Mart'tan sonraki bütün poşetler mutlaka bu söylediğimiz standartlarda, yani ilaçlar için içine ilaç konulan poşetler 20 santim genişliği 35 santim yüksekliğinin üzerinde olmayacak. 15 mikronun da altında olacak. Bunlar parasız olacak ama onun üzerindekilerin hepsinin paralı olacağını buradan ifade ediyorum. Bütün eczacı arkadaşlarımıza hayırlı işler, işlerinde başarılar diliyorum. Onların huzurlarında da Eczacı Odası Başkanlığı ve yönetimine de teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum.